Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz Hazal Subaşı Bizi Ayıran Çizgi dizisinin çekimlerinde ve bizlerle görüntülerini paylaşmış. Bunu da sizlerle paylaşıyorum ki Hazal Subaşı'nın dizide yani çekimlerde saçı kısa olacaktır ve bunun için de Hazal Subaşı saçını kestirmiştir. Arkadaşlar, Ozan Dolunay ve Hazal Subaşı bu yakınlarda yani birkaç gün içerisinde dergi fotoğrafları çekilmişlerdi ve bizlerle fotoğrafları paylaşmışlardı. Şimdi ise onlar çekimlerdeler ve bizlerle bazı fotoğrafları paylaşıyorlar ve ben de fotoğrafları elde ettikçe sizlere sunuyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.